Sahici bir imanın olsun. Çocuğun üniversiteye girsin diye değil, kocan seni sevsin diye değil, karın sana aşık olsun diye değil, çok para gelsin diye değil. Kariyer, kariyemez. Siyasi, müdür, müdürlük, C E O, ne o? Bunlar için değil. Sahici bir Allah sevgin olsun. İçinde onu hiçbir şey söküp atamaz. Çocuğun da çok güzel bir yere gelse Allah muhabbetin değişmesin. Ha seni sevdim de verdim falan. Orayı karıştırma. O sevgi ayrı desin. Bir şey üzüldüğünde de nasıl yaptın bunu diye de sorma. O tartışma götürmeksizin senin kendi dünyanda senin varlığına ait, geçici varlığına ait en büyük delil olarak bir imanın olsun. Ne kadar günahkar olsan da Allah'ım de onun üzerine toz kondurma. Allah'ım de onu hiçbir şeye tartışma mevzu yapma. Onun kelamı, onun peygamberi, onun dini de yapamıyorum. Ama asla ve asla şuradaki en ufak o imanın olduğu yerde yeri kımıldayamaz onun de. Bu akşam yaptıysan al sana Kadir Gecesi. Allah mübarek etsin.